Evet arkadaşlar, kızımla alışveriş yaptık. Gördünüz, çektik biraz. Marul, e, brokoli, muz, kabak, salatalık, domates, karnabahar, portakal, mandalina. Burada ne var? E, maydanoz, dereotu, patlıcan. Burada da evet patlıcan var. Burada da süt aldım. E, ton balığı aldım. Çocuklara yarın okula meyve suyu, gofret, çikolata istediler. Bir tane de sirke aldım. Elma sirkesi. Bu kadar şey ne kadar tutmuş? dört yüz on beş T L. Evet. Yani bu kadar tutacağını pek zannetmiyordum ama gerçekten de çok pahalanmış. Bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, size dediğim kahvaltı setim geldi. Ay, gerçekten bayağı bir ağır, güzele benziyor ama oğluşu uyuttum tam. Aradılar. Böyle çok güzelmiş. Gerçekten bayağı bir ağır, paketlemesi şimdilik bayağı bir iyi. Böyle iki tane. Evet. Altı tane.
Evet, böyle arkadaşlar iki tane böyle uzun olandan, altı tane küçükten, altı, iki, dört, altı, evet altı tane de servis tabağı. Yani sade, güzel. Bu aldığım bıçak setiyle zaten ikisini bir düşünmüştüm. Bayağı bir hoşuma gitti. Hani ağır da ben e, çok ince gelir, tuhaf gelir falan zannediyordum ama beklediğimden iyi bence. Gayet güzel geldi. Yani on puanı aldı bence.
Yüzde sıfır faiz seçeneğiyle. on bir on bir demek ne on bir demek? Her alışverişinden cebine dönen yüzde on ucuz puan. dokuz, on, on bir Kasım'da N on bir'de. Sen de N on bire gel, fırsatları kaçırma.
Evet arkadaşlar, bu vlogda ilk defa yüz yüze seslendiriyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere çayımı aldım geldim. Bayağı bir geç oldu, saat şimdi sekiz falan. Aslında bir konu anlatmak için geldim. Anlatıp anlatmama arasında kaldım. Anlatmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi biz kızımla markete gitmiştik. Markette de alışverişten sonra kasada bir yaşlı bir bayan vardı. Yaşlı bayan yani böyle derler ya, yaşını başını almış ama böyle ne bileyim böyle insanları tuhaf gören, böyle yaşlı da bir şey de demek istemiyorum. Yani yanlış anlaşılır falan diye saygısızlık da yapmak istemiyorum ama Böyle makyajını falan yaşlı olduğu halde yani yapabilir tabii ama abartan, makyajını falan abartan, böyle makyaj yapan, kendine bakan, bakımlı bir bayandı. Yani teyzeydi artık. Yani bayağı bir yaşlıydı çünkü. Öyle bir bayandı. Bir orada da bir türbanlı bir kadın vardı, bayan vardı. Çocuğu vardı. Çocuğu biraz küçüktü. Çocuk ama sürekli ağlıyordu, bağırıyordu. Çocuğun belki de bir sorunu vardı, bilemiyorum ama çocuk bayağı bir ağlıyordu, bağırıyordu. Bayağı bir sesi yüksek çıkıyordu. Kadın da yazık yani şey susturamıyordu. Ne yaparsa yapsın susmuyordu. Oradaki o yaşlı dediğim kadın bu kadına şey yaptı. Yani e, sustur falan demeye başladı. Bu ne? Böyle kafamız kalmadı, başım ağrıdı falan demeye başladı. Kadın da tamam teyze özür dilerim falan dedi. Alttan aldı. Ama bu yaşlı bayan bayağı bir böyle yüksek sesle bağırmaya falan başladı. Ondan sonra yaşlı bayan öyle bağırıp çağırdıkça o kadın da yazık yani seslenmiyor. Artık yani özür diliyor. Çocuk da bayağı bir e, bağırıyor, cırlıyordu. Onun için özür diliyordu. Daha sonra tekrardan öyle e, yaşlı kadın tekrar böyle sürekli bağırıp çağırıyordu. Ondan sonra yaşlı kadın bu sefer başındakinden başındakine bakma öyle bir şeyler dedi. Tam da hatırlamıyorum ama türbanla laf etti. Orada türbanla laf edince e, bu kadın artık dayanamadı. Haklıydı da çünkü. Dedi, siz ne demek istiyorsunuz? Benim e, başörtüme laf edemezsiniz falan dedi. Orada e, bu sefer yaşlı kadın sizin yüzünüzden öyle de böyle de siz işte kendinizi bir şey zannediyorsunuz da falan demeye başladı. Ben de sinirlendim. Gerçekten de sinirlenmeyecek kadar sinirlenmeyecek gibi değildi. Konuşamıyorum da aklıma geldikçe. O bayan artık şey yaptı. O da sinirlendi. Başörtüsüne çünkü laf etmişlerdi. Kimsenin haddine değildi. Hani yaşlı kadın daha da işi e, tuhaflaştırdı. Daha da sesini yükseltti. Tuhaf tuhaf konuştu. Konuşmaya devam etti. Artık oradakiler müdahale etti falan ama Su, yaşlı kadın su gitti. Sustu gitti. Onu gönderdiler falan. Yani o türbanlı kadın yazık, eli ayağı artık titriyordu sinirden. Yaşlı, anlacındaki de yaşlı, bir şey de diyemiyor, yapamıyor. Ama gerçekten de kimsenin haddine değil. Ben bile orada sinirlendim. Ondan sonra biz de müdahale ettik tabii ki de. İşte siz nasıl konuşuyorsunuz, konuşmanıza dikkat edin, edin falan diye. Ama yaşlı kadın yok. Susacak gibi falan değildi. Yani türbanlı olanları ne olarak görüyorlar? Nasıl bir insanlık? Nasıl bir, nasıl yani tuhaf, kendilerini ne zannediyorlar? Daha ben anlamıyorum. Bu zamana geldik yani daha halen nasıl böyle konuşabiliyorlar? Yani sana yani açıksın. Ondan sonra bu yaşında mesela makyaj yapılır mı? Git o makyaj yapacağına namazını kıl, abdestini al, Kur'an'ını oku deseler, seni öyle tersleseler nasıl olur? Çok saçma. Kim nasıl istiyorsa öyle giyilir, giyinebilir. Ondan sonra kafasını, başını kapatabilir, açabilir. Kimsenin haddine değil. Ama esasında da artık yani kadın bayağı bir artık türbanlı olanları ne olarak görüyor kendini ya da ne zannediyor anlamadım gitti. Bunu da söylemek, anlatmak istedim. Anlatmadan geçmek istemedim. Bu vlogda e, tam da markette alışverişi yapmıştık. O gün anlatmadım size ama bir gün önce, yani bugün değil e, dündü bu olay. Perşembe günüydü. Bunu anlatmak istedim. Önce e, anlatmak istemedim. Ya boş ver falan dedim ama anlatmazsam olmazdı. Tuhafıma gitti. İlk defa böyle karşılaştım. Onun için anlatmak istedim. Yani kafanızı da ağrıttım, kusura bakmayın ama içimde böyle tutamadım. Sizlerle paylaşmak istedim. Yani kimsenin haddine değil bizim başörtümüz, giyinimi, giyinmemiz. Kimsenin haddine değil, kimse karışamaz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Heyecandan <laughs> çayımı içemedim maalesef. Yani anlatırken bile sinirleniyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek olmak isterseniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.